Yareli dilim zahmine rahmeyle ilahi. Aç kapını lütfet bu günahkara ilahi. Yüzüm süreyim eşiğine kovma ne olur. Yeter artık dolaştığım avare ilahi. Yıllarca babı kereminde inleyip durdum. Ahı efkanım hicrana emare ilahi. Gerçi isyanla alude yaşadım her zaman. Yine de yolunda oldum bin pare ilahi. Yakma narı ağyare yanayım ocağında. Püryanı aşk olup erem şikare ilahi. Eyledim dağlar kadar isyan nihayet kapına. Döndüm tasmalı boynumla biçare ilahi. Kıtmire lütfet dursun artık efgan zarı. Varam her cilvesi bin şevk settare ilahi.